Kliniğimize gelen hastalarda hasta iletişimi, hastalarımıza ve velilerine genel anestezi prosedürünün detaylı açıklanması gerçekten çok önemli bir husus. Çünkü doğal olarak birçok anne ve baba genel anesteziye karşı ön yargılı ve bu konuda endişelere sahipler. O yüzden prosedürün iyi bir şekilde, detaylı bir şekilde her aşamasının anlatılması hastaların velilerinin de bu operasyon sürecini iyi anlaması açısından en önemli faktörlerden bir tanesi. Neden genel anestezi, kimlerde genel anestezi yapıyoruz diye baktığımızda burada göz önünde bulundurduğumuz belirli faktörler var. Çocuklarla olan iletişim biz çocuk diş hekimlerinin için başarılı bir tedavi yapabilmek adına göz önünde bulundurduğumuz en önemli faktörlerden bir tanesi. Eğer biz klinik ortamda hastalarımızla iyi bir iletişim kuramadığımız takdirde tedavilerimizin de başarılı olması pek mümkün olmayabiliyor. Bu yüzden iletişim kurabileceğimiz çocuklarla klinikte tedaviyi düşünürken iletişim kurmakta problem yaşadığımız hastalarda ise genel anestezi altında, yani tedaviyi açıklayamadığımız hastalara ise genel anestezi altında tedavi yapmayı daha çok uygun buluyoruz. Çocukların tedavi esnasında psikolojik olarak korkmamaları ve psikolojik olarak bu hem tedavinin yorgunluğundan hem de yaşanabilecek ağrı, sızı gibi durumlardan etkilenmemeleri amacıyla bu tedavileri de çok olan ağızlarda genel anestezi altında yapmayı düşünüyoruz ve hastalarımıza tavsiye edebiliyoruz. Anestezi öncesi yapılması gerekenler, bu hem bizler açısından hem de aileler açısından önemli hususlar. E, mutlaka detaylı bir anamnez almak gerekebiliyor. Sistemik problemleri, alerji durumu, e, kanama problemi, kalp problemi olan hastalarda ya da antibiyotik profilaksisi gerekebilecek enfektif endokardit e, durumu olan hastalarda mutlaka hastalarımızın doktorlarıyla, özel uzman doktorlarıyla bir konsültasyon yapmamız gerekiyor. Bir konsültasyon yazmamız ve benim önerim mutlaka imzalı ve kaşeli bir konsültasyona cevap yazısı almamız gerekiyor.